Duha Kocaoğlu Deli Dumrul destanını beyan eder hanım hey. Oğuz'da bir kuru çay üzerine köprü yaptırıp geçenden otuz üç akçe, geçmeyenden kırk akçe alan, gücüyle nam salmış Deli Dumrul adında biri vardır. Bir gün köprüsünün yanına kurulan bir obadan feryatlar yükselir. Deli Dumrul olayın sebebini anlamak üzere obanın yanına vardığında o obadan iyi bir yiğidin hasta olup öldüğünü öğrenir. Obada ağlamakta olanlara yiğidi kimin öldürdüğünü sorduğunda Allah'ın emriyle Azrail'in yiğidin canını aldığını öğrenir. Deli Dumrul bunun üzerine Azrail'le mücadele ederek obanın güzel yiğidinin canını geri kurtarmak için meydan okuyup harekete geçer. Hak Teâlâ'ya Dumrul'un bu davranışı hoş gelmez. Hak Teâlâ Azrail'e Dumrul'un gözüne görünerek yüceliğini göstermesi yönünde buyruk verir. Azrail Allah'ın buyruğuyla Deli Dumrul'a görünür. Deli Dumrul Azrail'i öldürmek ister fakat Azrail güvercin olup pencereden uçup gider. Deli Dumrul Azrail'i öldürmek üzere peşinden giderken Azrail Deli Dumrul'un göğsü üzerine basıp canını alacağını söyler. Deli Dumrul'un feryadı üzerine Allah Teala, Deli Dumrul canı yerine can bulsun, onun canı azat olsun der. Artık vakit Deli Dumrul için can bulma vaktidir. Deli Dumrul sürdü babasının yanına geldi. Babasının elini öpüp söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Aksakallı, aciz, izzetli canım baba. Biliyor musun neler oldu? Küfür söz söyledim. Hak Teâlâ'ya hoş gelmedi. Gök üzerinde al kanatlı Azrail'e emreyledi, uçup geldi. Benim akça göğsümü bastırıp kondu. Hırıldatıp tatlı canımı alır oldu. Baba, senden can dilerim. Verir misin? Yoksa oğul Deli Dumrul diye ağlar mısın? Babası der. Oğul oğul, ay oğul, canımın parçası oğul. Doğduğunda dokuz erkek deve kestiğim aslan oğul. Karşı yatan kara dağım gerek ise söyle gelsin Azrail'in yaylası olsun. Soğuk soğuk pınarlarım gerek ise ona binek olsun. Katar katar develerim gerek ise ona yük taşıyıcısı olsun. Ağıllarda akça koyunum gerek ise kara mutfak altında onun şöleni olsun. Altın gümüş para gerek ise ona harçlık olsun. Dünya tatlı, can aziz. Canımı kıyamam belli bil. Benden aziz, benden sevgili anandır. Oğul, anana var dedi.
Deli Dumrul babasından yüz bulmayıp sürdü anasına geldi. Der. Ana, biliyor musun neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Benim akça göğsümü bastırıp kondu. Hırıldatıp tatlı canımı alır oldu. Babamdan can diledim ama vermedi. Senden can dilerim ana. Canını bana verir misin? Anası burada söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Anası der. Oğul oğul, ay oğul, dokuz ay dar karnımda taşıdığım oğul, on ay deyince dünya yüzüne getirdiğim oğul. Altın akçe gücüne dayanarak seni kurtaraydım oğul. Yaman yere varmışsın, varamam. Dünya tatlı, can aziz. Canımı kıyamam belli bil, dedi. Anası da canını vermedi. Böyle deyince Azrail geldi Deli Dumrul'un canını almaya. Deli Dumrul der. Bre Azrail aman! Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Azrail der. Bre daha ne aman diliyorsun? Aksakallı babanın yanına vardın, can vermedi. Ak bürçekli ananın yanına vardın, can vermedi. Daha kim verecek? Dedi. Deli Dumrul, hasretlim vardır, buluşayım dedi. Azrail der. Bre deli, hasretlin kimdir? Der. El kızı helallim var. Ondan benim iki oğlancığım var. Emanetim var. Ismarlayacağım onlara. Ondan sonra benim canımı alırsın. Sürdü helallisinin yanına geldi der. Biliyor musun neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Benim beyaz göğsümü bastırıp kondu. Benim tatlı canımı alır oldu. Babama ver dedim, can vermedi. Anama vardım, can vermedi. Dünya şirin, can tatlı dediler. Şimdi gözün kimi tutarsa, gönlün kimi severse sen ona var. İki oğlancığı öksüz koyma dedi. Kadın burada ne söylemiş, görelim bakalım hanım ne söylemiş der. Ne diyorsun, ne söylüyorsun? Göz açıp da gördüğüm, gönül verip sevdiğim, koç yiğidim, şah yiğidim. Karşı yatan kara dağları senden sonra ben neyleyim? Yaylar olsam benim mezarım olsun. Soğuk soğuk sularını içer olsam benim kanım olsun. Arş şahit olsun, sekizinci kat gök şahit olsun. Yer şahit olsun, gök şahit olsun. Kadir Tanrı şahit olsun. Benim canım senin canına kurban olsun, dedi, razı oldu. Azrail hatunun canını almaya geldi. İnsanoğlunun ejderhası eşine kıyamadı. Deli Dumrul Allah Teala'ya burada yalvarmış. Görelim nasıl yalvarmış der.
Yücelerden yücesin. Kimse bilmez nicesin güzel Tanrı. Çok cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen bizzat müminlerin gönlündesin. Daim duran cebbar Tanrı, ulu yollar üzerine imaretler yapayım senin için. Aç görsem donatayım senin için. Alırsan ikimizin canını beraber al. Bırakırsan ikimizin canını beraber bırak. Keremi çok kadir Tanrı, dedi. Hak Teâlâ'ya Deli Dumrul'un sözü hoş geldi. Azrail'e emreyledi. Deli Dumrul'un babasının anasının canını al. O iki helalliye yüz kırk yıl ömür verdim, dedi. Azrail de babasının anasının derhal canını aldı. Deli Dumrul yüz kırk yıl daha eşiyle ömür sürdü. Muharrem Ergin.